Selin'cim hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk efendim.
Bir yarı finalinde konuk kaptan jürisi sensin.
Evet ya, en zor zamanda benim konuk kaptan jüri olmam peki.
Zor değil, belki de şans getireceksin yarışmacılara.
Yarı final.
E, Ahmet abi geldi, bizimkiler.
Geldi geldi benimkiler bak yine ne güzel giymişler, görüyor musun?
Bunlar seninkiler hakikaten çok şekerler.
Geçen sefer renkli, bu sefer siyah beyaz.
Ve e, gitarla gelip gitarı aksesuar gibi taşımayan bunlar gerçekten çalıyor, hakkını veriyor, şahane.
Çok çok güzel çalıyor. Hakikaten groove çalıyor yani. Ben ona bayıldım.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi onları?
Hı.
Sen de kalkmıştın.
Kalkmıştım.
Merhabalar, ben Alp.
Ben de Asrın.
Bugün burada tekrardan karşınızda olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Umarım enerjimizi bugün size gösterebiliriz. Umarım performansımızı beğenirsiniz.
Çok seviyorum bu şarkıyı da.
Ne habersin ne Türksün, seni gören yollara dökülsün. Kul oldun, köle oldun, kurşun geçirmez cam oldun. Bütün dünya izler durur, afeti azam bekler durur. Hedefini al, piyasanı al, her şeyi al. Yandı dertler, bitti tasa, ben kurbanım bu cambaza. İki gözüm kadar eminim sen yoksun. Kul oldun, köle oldun, kurşun geçirmez cam oldun. Cin oldun, adam çarptın, cellat oldun, kelle uçurdun. Bütün dünya izler durur, afeti azam bekler durur. Hedefini al, piyasanı al, her şeyi al. Yandı dertler, Bitti tasa, ben kurbanım bu cambaza. İki gözüm kadar eminim sen yoksun. Var mısın yoksun? Var mısın yoksun? İki gözüm eminim sen yoksun. Var mısın yoksun? Var mısın yoksun? Bütün dünya ister durur, afeti azam bekler durur. Hedefini al, piyasanı al, her şeyi al. Yandı dertler, bitti tasa, ben kurbanım bu cambaza. İki gözüm kadar eminim sen yoksun. Var mısın yoksun? Var mısın yoksun? İki gözüm eminim sen yoksun. Var mısın yoksun? Var mısın yoksun?
Kalkmadı abi, Canan kalkmadı yine. Kim o?
Yine müthiş bir puan. Tam olarak doksan dokuz aldılar. Asrın ve Alp hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ver çocuğa mikrofonu, beni germe, ver.
Heyecanlıyız. Gerçekten dilim damağım kurudu diyebilirim.
Hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Sizleri biraz hatırlayalım derim ben. Lise öğrencisi olduğunuzu ben hatırlıyorum. Siz başka neler eklersiniz? Şu anda aklıma geldi.
Lise üçüncü sınıf öğrencisiyiz.
Evet.
Aydın'dan geliyoruz.
İlk olarak Selin Şekerci ile başlayalım.
Efendim, ne kadar yakışıklısınız ve ne kadar sahneye hakimsiniz. Çünkü ben demin yani seksen kere şuralara çıkıp şöyle duruyordum. Sizin bu böyle bir özgüven durumu da var, çok tatlı.
Estağfurullah canım.
Bir de ne kadar güzel göz kontağı kuruyorsunuz şarkı söylerken. Bence o yüzden kalktı. Bir kişi kalkmadı galiba. Kim kalkmadı?
O önemli değil, onunla konuşmayacağız.
Ha, okey.
Onu tanımıyoruz.
Küsmüşüz onlar. Benim için muhteşemdi. Çok iyiydiniz. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler, çok.
Ver.
Aytacığım günaydın.
Canım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl buldun?
Sanki Aydın'dan değil de bir zaman tünelinden geliyormuş gibi his veriyorsunuz bize. Yani en azından ben öyle hissediyorum. Ve nasıl giyindiğinizi, kimin seçtiğini, ne yaptığını da bilmiyorum ama galiba başkaları da seçse size her şey mi yakışıyor çocuklar? Her gömlek mi yakışıyor, her pantolon mu yakışıyor?
Utandırıyorsunuz gerçekten, çok teşekkür ederim.
Kim seçti gömlekleri?
Styling mi var? İçeriden mi giydirdiler?
Bizden mi?
Babalar.
Babalar mı?
Babalarınız mı seçti?
Nasıl baba onlar ya?
E nasıl baba olduk?
Retro baba.
Babamla beraber almaya gitmiştik.
Babalar burada mı?
Evet.
O şahane babaları görelim.
Neredeler? Vay!
İyi ki varsınız.
Bravo! Ay.
Ne güzel iki tane şahane evlat.
Evet, nasıl baba diye sordu ya, nasıl baba oldukları çocuklardan belli zaten.
Teşekkürler.
Geleceğiniz o kadar çok parlak ki biz sadece sizi burada dinleyip ayağa kalkmaktan zevk alıyoruz. Sesinize sağlık, çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Ayta. Fermancığım.
Ee, biz yarışmada yarışırken e, bizim annemiz babamız da gelmişlerdi ama sonra babam albüm çıktıktan sonra hadi albümü çıkarttınız geri dönün Ankara'ya demişti. Umarım siz öyle bir şey söylemezsiniz çünkü eminim siz albüm çıkaracaksınız. Bir e, önceki performansınız bence daha etkiliydi, daha farklıydı. E, bu moralinizi bozmasın. Bu da çok iyiydi. Bence bu jüri, herkes sizin büyük finale gitmenizi çok istiyor. O yüzden doksan dokuz kişi ayağa kalktı. Aksaklıklar sololarda belliydi zaten, siz söylediniz. Ama e, hiç dert değil. Bu arada iletişimlerinizi aldım. Sizi çok büyük bir festival için çok yakın bir zamanda arayacağım. Sahne almanız için.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Melahat ablacığım, sen de benim iletişim bilgilerimi al, ben de seninle sahneye çıkayım. Çünkü bunu hak ediyorum.
Memnuniyetle her zaman. Ee, harikasınız. Geçen e, seferki yarışmadan zaten sizi o kadar e, beynimize ve gönlümüze kazımışız ki çok çok güzelsiniz. Tebrik ediyoruz ve sizi yetiştiren, bu denli destekleyen anne babaya da buradan sevgiler diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ahmet abicim.
İki tane on beş on altı yaşında evlat. Çıkmışlar orada bize gururlu bir şeyler çalıyorlar. Gitarda bugün biraz aksaklıklar oldu ama sizin beraberliğiniz, sahneye koyduğunuz performans, bu siyah beyaz gömlekleriniz daha iyi olmuş. Hepsi için teşekkür ediyorum. Bana inanılmaz ümit veriyorsunuz. İçimi açıyorsunuz çocuklar. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Asrın ve Alp şu anda doksan dokuz puanla birincilik sizindir. Sizi alkışlarla yerinize alıyoruz.